Sol taraftaki ince yarık kısmı binmektedir. Bu ince yarık kısmı sağ tarafına kalın kısma binince kalın kısmı sağa doğru itmez. Zayıf olduğundan itemez. O bakımdan kalemin hareketi esnasında yazıda bir bozulma olmaz. Çünkü kalemde sağa sola esneme olmaz. Soldaki zayıf olduğu için. Eğer biz soldaki yarık parçayı ince yapsak, sağdakini zayıf yapsak bu sefer sağdaki kalın soldakini iteceği için kalemimizden çıkan yazı düzgün olmayabilir. Çizgileri bozuk çıkabilir. Bunun için ecdat devamlı sağa, çok matematiki bir durumdur bu. Kalın yapmışlar, solu ince yapmışlardır. Müthiş bir zeka işi. Evet. Şimdi kalemi nasıl tutup yazacağımı göstermek istiyorum. Ya da yazacağımızı göstermek istiyorum. Bakın şu iki parmağımızı ile kalemi şöyle tutuyoruz. Sonra bu kalemi şu parmağımızın üzerine dayıyoruz. Bakın şu şekilde. Şu şekilde böyle dayıyoruz. Ve bunu yaparken, bu kalem tutma işini yaparken kalemi uzun tutuyoruz. Şöyle iki parmağımızı koyduğumuz zaman parmaklarımızın ucuna dayayaraktan iki parmağımızı koyduğumuz zaman kalemin uç kısmına üstten baktığımız zaman şu şekilde görünebilsin. Yani kalem iki parmaktan biraz fazla olsun. Ve kalemin kesimine göre, zaten bunu yan kesmiştik şöyle, yan kesmiştik kalemi. Kalemin kesimine göre kağıdımızın üzerine kalemi tamamen dayanacak şekilde, kesik ağzı dayanacak şekilde yatırıyoruz. Bunu yatırdığımız zaman bunu o şekilde kesiyoruz ki şu bileğimizin, şu elimizin şurasına aya derler. Bu aya kısmı oturuyor böyle. Bununla beraber bileğimizin bu tarafı da oturuyor. Bakın şöyle oturtturuyoruz bileğimizi. Şöyle kalemin üzerine oturtturuyoruz. Kağıdın üzerine oturtturuyoruz. Bu şekilde. Bu şekilde oturtturduktan sonra kalemi bileğimizle beraber böyle böyle hareket ettiriyoruz. Çünkü burada bileğimizin bir harfi yazacak kadar parmaklarımızla beraber uzanacağını, harfi takip edebileceğini görüyoruz. Çünkü o kadar uzun tutuyoruz kalemi, o kadar da bileğimizi bir harf yazacak kadar sağa sola hareket ettiriyoruz. Bileğimizle beraber kalemin ağzını. Evet, şimdi bunu açmıştık. Yazmaya da bununla başlayacağız. Bu kalemle başlayacağız. Bu bakın Ceva kalemidir. Şu gördüğünüzün aynısı bunun içine, şu gördüğünüz kamışın içine sokulmuştur böyle. Kamışın içi biliyorsunuz delik, kamışın içine sokulmuş. İki taraftan sağlamlaştıraraktan bu yazı yazacak hale kımıldamıyor. İki taraftan sağlamlaştırmışız kalemi, kımıldamıyor, sokulmuş ve bunlar çok ince, ince olduğu için bu şekilde bir kalem, kamış kalem yardımıyla bunlarla yazmaya devam ediyoruz. Evet, şimdi yazıyoruz.
Elif'ten başlayacağız ama Elif'ten evvel de noktayı söylememiz gerekiyor. Çünkü nokta harflerin ölçüsüdür. Noktanın harfler üzerindeki her harfte değişik sayıda noktalar vardır. Onu bilmemiz için, o harfin boyutlarını bilmemiz için noktayı bilmemiz gerekiyor. Bakın şu gördüğümüz çizgidir. Elimizdeki kalemin verdiği çizgidir. Elimizdeki kalem ağzının verdiği çizgidir. Bakın şu. Noktayı şöyle bir sağa doğru meyilli olaraktan 45 derecelik bir meyille çekiyoruz. Koyuyoruz. Şu şekilde. Bakın. Şu uzunluk şurası 6 birim olduğu zaman kalemimizin genişliği 5 birim olması lazım gelir. Kalem ağzımızın genişliği, kalem ağzının genişliği 5 birim olması lazım gelir. Tekrar çekiyorum iyi anlaşılsın diye. Bak şunu şöyle uzatalım. Şurayı 6 birim alıyoruz. Şurayı 6 birim alıyoruz. Burayı 5 birim alıyoruz. Burayı 5 birim alıyoruz. Böyle. Demek ki nokta dediğimiz şey nokta eşittir 6 bölü burası 6, burası 5 eşittir 6 bölü 5. Noktamızın boyutları demek ki kısa kenarı 5, şurası 5, uzun kenarı şurası 6'dır. Bu da Kabe boyutlarına eşittir. Kabe evvela kare şeklinde imar edilmiş Hazreti İbrahim zamanında kare şeklinde yapılmıştır. Sonra Hazreti Peygamber 25 yaşındayken o bir tamir geçiriyor. Tamirde boyutları kareden dikdörtgene yaklaştırılıyor ve bugün kullanmakta olduğumuz noktanın boyutları oluşuyor. Şimdi bu nokta, şu söylediğimiz nokta ölçü birimidir yazıda. Fakat yazının da mesela bir H harfinin bir H diye bir üstüne nokta koyduğumuz zaman H olacağı, bir cim harfinin ortasına nokta koyduğumuz zaman karnına bir cim olacağından dolayı bu yazıdaki ölçü noktamızla harfin asıl noktası olan harfe özelliği kazandıran nokta karışmasın diye bizden evvelki hattatlarımız noktayı yazı üzerinde, yazı harfleri üzerinde şu şekilde göstermişler. 6 bölü eşittir 5, o eşittir nokta idi. Bu eşittir nokta şöyle gösterilmiştir.
1/2 nokta eşittir. Bunun biraz gücüyle gösterilmiştir. Bir de yazıda kullandığımız eğim vardır. Yazının eğimlerini göstermek için. Bu eğimde şu 1/2 noktadan daha küçük olaraktan şu şekilde gösterilmiştir. Hatta bu 1/2 nokta, bu da eşittir. Şöyle gösterilmiş. Şöyle. Şu gördüğümüz nokta ortadan ikiye kesilmiş, yarı parçası alınmış şöyle gördüğünüz gibi. Ya da bu üst parçası böyle gösterilmiş, üç parçası alınaraktan yarım nokta. Şimdi noktayı böyle tespit ettikten sonra, noktayı böyle anladıktan sonra elif harfini yazacağız. Çünkü elif bütün yazının anası mesabesindedir. Eski hocalarımızın söylediği bir söz vardır yazıyla ilgili. Yazıya başlarken genellikle bunu talebe anlatmak için söylerler. Es-sülüsü ümmül hututu ve divani bintuha ve nesihi uhtuha ve rik'atu hadimuha. Burada es-sülüsü ümmül hututu derken sülüs yazısı yazıların annesidir. Ve divani bintuha, divani de kız kardeşidir. Rik'aya gelince o da bu yazıların kölesidir diye ifade etmişler. Şimdi buradan Elif'i yazacağız. Çünkü Elif bütün yazıların annesidir dedim. Elif'i evvela şöyle bir nokta koyuyoruz. Bu noktayı bana doğru çekerekten koydum. İstersem böyle iterekten de koyabilirim. İterekten de koyabilirim. Şimdi bu Elif'i çekerken şu noktamızın zülüfü yapacağımız şekle uygun bir yerinden elif, kalemimi tekrar koyuyorum noktanın üzerine bak. Şu şekilde. Bunu şimdi kendime doğru evvela şu şekilde çekiyorum. Kendime doğru çekerken sola doğru bir kayma yaptırıyorum. Sonra şurada bunu kabaca bir göstereyim. Şimdi böyle yaptım. Evvela böyle yapıyorum. Sonra böyle götürüyorum. Sonra böyle getiriyorum. Böyle bir şok unsurları abartılmış bir elif yazmış oldum şimdi. Bakın şuradan bir doğru çektiğim zaman, böyle doğru çektiğim zaman şurada bir eğim, şurada bir eğim, şurada bir incelme bölümü vardır. Yani elif dediğimiz şey şu eğimleri kendi bünyesinde, kendi yapısında taşıyan bir görüntüdür.
Ama bu eğimler elifte o kadar gizli ki onu sanat haline getirmek için çok az görünebiliyor. Ancak iyi bir göz elifteki bu girintileri, çıkıntıları, münhanileri görebiliyor. Normal bir adamın gözü bu elifi bir sopa gibi, dosdoğru bir değnek gibi görecektir. Halbuki elifin içinde bu eğimler, bu doğrultular, bu münhaniler vardır. Şimdi elifi çekiyoruz. Evet, tam önümüze getirmemiz lazım geliyor. Zorlanıyoruz oradan. Şimdi tam kuş bakışı bakıyorum elife. Burada kalemi döndürüyorum. Kuyruk kısmını yapıyorum elifin. Şimdi bakın bu zülüfü yapacağız. Bu zülüfü şurada hafif bir taşma var. Onu alalım. Şurada çok küçük bakın. Şurada bir çok küçük taşma var. Bu her zaman olabilir. Taşabilir. Bir defada mürekkebe kalemi daldırdığımız zaman onunla yazsak çok daha güzel olur harfimiz. Ama o çok mümkün olmuyor. Birkaç defa daldırınca, birkaç defa mürekkebe kalemi daldırınca çok mürekkep aldığı zaman harfimizde şişme olur. İşte ona çok dikkat etmek lazım gelir. Kalemi daldırdıktan sonra şöyle bir kağıdı da bir kullanmak icap ediyor. Kullanıyoruz. Evet, şimdi bunu böyle söyledikten sonra şurada göstermiştik. Bunun üzerinde göstermeyeceğim. Sadece ölçülerini vereceğim. Bakın şu kısım, burada da söylemiştim, burada da söylemiştim. Zülüf burası. Burası bakın, bunu buraya taşıdık. Burada iyi göresiniz diye. Zülüf böyledir ama burada bak görüyor musunuz? Buradaki böyle abartılı durumlar yok. Şu kısım, şurası. Evet, şu zülüfü evvela veriyorum. Bakın zülüf burası 1,5 noktadır. Şu bir nokta, bu da 1,5 noktadır. Burası 1,5 nokta. Şurada bakın bir kırılma yeri vardır. Bu kırılma yeriyle şurası arasındaki mesafe bir noktadır. Buna biz bu kırılma yerine visak diyoruz. Visak.
Visak dediğimiz tabir harfin bir şekilden diğer bir şekle geçmesi ya da harfin başka bir harfle bağlantısı. Bunlara visak denebilir, denmektedir. Evet, bu göğüsten itibaren bakın şurası bir göğüs. Burada gösterdim ya göğüsü. Bu göğüs harfimizde eğer bizim yaptığımız elif 7 ya da 8 noktaysa, 7 noktaysa burasının 2 nokta devam etmesi gerekir. 2 nokta, 2 nokta göğüs o zaman. Göğüsten sonra gövdeye geliyoruz ya da diğer bir tabirle karına geliyoruz.